Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün sizlerle birlikte şu anda bu bir dakika bir evden çıkayım da be. Şu anda gördüğünüz gibi Minecraft kuzenler S M P'mi tanıtacağım. Şu anda daha kimse yok. Daha gelmediler çünkü daha buluşmadık. Ben gene de açtım. üç gün üç gün oldu yani açalı. Çok da fazla gelişmedim. Şöyle bir şeyim var zaten. Burada şeyler falan var. Ana doğma noktasından başlayalım. Şunu da hiçbir hile yok. Şöyle bile göstereyim. Bende şey bile yok yani, hile bile yok. Burada arkadaşlar ismim bu, arkadaş ekleyebilirsiniz ekleniyorsa. Buradan hiçbir şey elleyemiyorum. Hiçbir şeyde komudum yok. Hepsini kendim yaptım. Sadece bir kere öldüm. Normalde yirmi dört leveldim. Bayağı önce öldüm ama. Bir şey mi fırlattı o? Evet arkadaşlar, neyse onu boş verin. Şöyle bir ilk önce bir doğma noktasına başlayalım. Burada burada bir sürü ağaç vardı. Ben tam olarak şurada bir yerde ağaç vardı. Onun üstündeki yaprakta doğmuştum. İlk ağacımı üstüne doğdum, şeyi kırdım. Burada arkadaşlar doğduktan sonra gece sığınağı her kişi için var. Oldu da bir işi benim evimde kalmak istemedi. Benim evde de misafir şeyi var gene ama burada sığınabilir yani ev yapamazsa ilk günden. Burada da sunucuya giren ilk iki kişiye arkadaşlar buradan ödülü böyle taş aletler veriyorum. Bir tane et veriyorum. Kapışı bir de birazcık odun veriyorum. Direkt taş çağında başlayabiliyor. Ama kuralları falan da var, onu anlatacağım. Burada da işte gene hayatta kalınacak şeyler var. Ocak falan var yani. Burası böylecik. Burada hepsini kendim yaptım. Burada bir sürü ağaç falan vardı. Hepsini ben kırdım yani. Burada başka şey yok. Burada köy köy ayrılacağız zamanla. Yani çünkü hepimiz aynı anda yerde yaşamayız. Herkes kendi köyüne birilerini alacaktır. Çıktı mı? Çıkmadı herhalde. Onu boş verin. Şuraya da köprü yapacağım da ben daha yapmadım köprüyü. Şu anlık koyunlara gelelim. Burada da koyunlarımız var. Burada bu arkadaşlar bu köyün bayrağı arkadaşlar. Şimdi nasıl, güzel mi? Bu kimin olduğunu şimdi geliyor. Bu bayrak benim köyümün ba- bayrağı. Bu bayrağın olduğu yerlerde benim çocuğum keçi mesela. Her yerde var. Şurada falan da var. Burada koyun ve ineklerimiz var gördüğünüz gibi. Buraya da yazdım. Bir sürü ineğim var.
Burada marketimiz var. Gördüğünüz gibi. Şey falan yazıyor. İbrahim Aktaş. Burada benim ismim gördüğünüz gibi. Ona avuca iki demir falan satıyorum. Şu anlık boş, kim hiç şey yok. Ben burada duracağım falan. Görünüşü de böyle uzaktan. Burada köyümüzün haritası var. Şu anlık bomboş. Şurayı da ben yaptım, şu alttaki toprak olan yeri. Düzleştiriyorum bakın. Burayı komple böyle çıkmak için yaptım. Buraya ev yapılabilir. Bir de şu şuraya ev yapılabilir. Tam şu araziye. Bir de şuraya yapılabilir. Sonraki yerimiz de burada işte. Burası da köyün toplantı yeri arkadaşlar. Bunu, bunu da kendim yaptım. Zaten çok şey değil yani. Burası boş. Bura koltuklar var arkadaşlar. Bura benim koltuğum. İşim yazmıyor. Ben burada oturacağım toplantı olduğunda. Köy hakkında şey yapılmasını istediğiniz bir şey varsa kağıtla yazıyorsunuz. Sandığı içine koyuyorsunuz. Başkan da onu alıp yerine gerçekleştiriyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Buradan gemilerimiz var. Tekneyle gidebiliyoruz. Burada benim oduncum var. Burası da benim gördüğünüz gibi. Daha buranın ismini yazmadım. Bayraktan anlarsınız ama. İçinde de odun ağacı vardı, evet. Daha koymadım bile yani. Buradan durup şey falan yapacağım. Denizin ortasına yaptım yer kaplamasını zaten böyle bir şey yani. Çok da değil. Uzaktan da böyle duruyor zaten. Şurada da küçük bir tarla var. Burada da kamışlar var. Bir de eve gezdireyim arkadaşlar. Bakayım kaç dakika oldu. dört dakika olmuş. Nasıl oldu işe. Harita böyleydi. Şuralar komple işte dediğim gibi ben kazdım. Mağara bir sürü vardı. Ben gelen kişilere beş altı tane şey vereceğim öncelikle. Şurada gördüğünüz gibi dediğim olay bu arkadaşlar. Burası S M P ama yükseltili S M P. S M P kurallara uymanız gerekiyor. Mesela öncelikle senin taş şey yapabilmen için, kılıcı kullanabilmen için, taştan demire geçebilmen için veya bunları yapman gerekiyor. Bu kullanış şeyi, yükselt yani. Bak, önce taş değil, öncelikle odun kılıç yapıyorsun. Sonrasında onu kullanma diyene bak. Burada yazıyor bak. Canım mesela bir bunun. Bunun canını bire indirdikten sonra taş kullanabiliyorsun. Böyle ben şu anda demirdeyim. Daha demir eşyam yok. Sadece kazma var. on üç tane demirim, bayağı bir kömür var. Kazma burada ama bayağı bir eşyadan sonra yapacağım. Burada bir sürü eşyam var. Gördüğünüz gibi bunların hepsini ben topladım. Onun dışında şurada da yünlerim var dediğim gibi. Her gün şeyden kırpıyorum. Cam falan var.
Şurası benim yatağım. Burada da giyişi var. Buradan çıkınca burası misafir yatağı boş. Burada da misafir yatağı. Buranın ismini vermedim. Burada da işte şey haritayla bayrak şeyi var. Burası da benim. Ben tam köyün ortasını yaptım. Köyün ortası şu şey oluyor. Haritanın önündeki yer. Daha yolları çekeceğim. İkinci katta böyle işte. Sandıkları zaten gösterdim. Bir sürü odunum var. Bunları gelince onlara biraz vereceğim. Şimdi evin birazcık gizli yerine geçiyoruz. Buraya ben dev gibi bir yer yaptım. Dev gibi değil yani. Burası da çiçek meram yeri arkadaşlar. Burada da şey, normalde burada taş kıracaktım. Maden yani. Ben burayı şimdilik böyle kullanıyorum. Çiçeklerim burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi çiçek. Bütün bulduğum çiçek çeşitlerini buraya ekliyorum. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çiçeğim var bulduğum. Şu kırmızı, mavi, sarı çok önemli arkadaşlar. Çünkü bayrağın renkleri bu. Ben maviyi burada hiç kullanmadım ki. Lacivert taşla yaptım hepsini. Burada da gördüğünüz gibi küçük D N A analizi yeri var. Bunlar nelerde kullanacağım? Ben buraya oturup kütükleri kontrol edeceğim. Daha yapmadım tam. Bütün kütükleri bulamadım zaten. Yani burada kapalıdan açığa doğru. Burada şu daha kapalı duruyor bundan ama içi bakın gördüğünüz gibi bu daha kapalı bir renk olduğu için buna birinci kara ismini verdim. Burada adları ve renkleri yazıyor. Burası da bu kadardı. Ee, bunun şeyi de videolarda gelecek. Şimdiden bilgilendirme yaptım kuzenlerime hem de video olsun diye. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sonrasında görüşürüz.